Bence pişmemiş.
Evet, her şey büyük doğranmış.
Bayağı var.
Şu. Bir dilimden çıkan peynir şu. Yavan ekmek yiyormuşsun gibi. Sanki ekmeğin üstünde malzeme yiyormuşsun ama Merhaba canım.
Merhaba Hüseyin'cim. Nasılsın bugün?
İyi. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Bugün ne deniyoruz?
İş nasıl geçti?
İş güzel gidiyor. Alıştım bayağı. Her şey yolunda.
Yorgunsun.
Çok yorgunum.
Ben de yorgunum.
Eve gece geliyorum ve çok yoruluyorum.
Açsındır diye yemek aldım.
Çok düşüncelisin.
Heros Pizza aldım. Bunu da bir süredir herkes söylüyordu. Heros dene, Heros dene. Sanki Türkiye'deki tüm pizzacıları yiyecekmişim gibi. Heros'u deneyeceğiz. İki tane orta boy karışık pizza aldım. 440 liraydı. Ben şöyle göstereyim. Her şeyden önce gördün mü şu kenarlarını?
Evet.
Bembeyaz.
Bence pişmemiş.
Bak bu da aynı.
Sadece benim dikkatimi soğanların çok büyük doğranması çekti.
Evet, her şey büyük doğranmış. Ya bu tip zincir markalarda bu tip ürünleri tabii ki çalışanlar doğruyor. Ama onlar da elinden geldiği kadar böyle kesiyor. Bazen sıkılıyorlar artık bitsin diye daha kalın kesmeye başlıyorlar. Ve sonucunda böyle oluyor. Yani şunun gibi soğanlar, şunun gibi, şunun gibi biberler böyle kalın kalın oluyor. Yani daha ince olsa daha gurme olurdu ama sonuçta zincir marka, çok gurme bir şey beklemiyorum. Şöyle hemen baharatını da atacağım. Hemen denemeye geçelim. Şimdi peynirine bakayım.
Peynir bayağı var.
Bayağı yok. Bu peynir şu.
Öncekilere göre bayağı var.
Bir dilimden çıkan peynir, şu da malzeme. Tabii ki daha beterlerini de gördük. Bugüne kadar denediğim pizzalar içinde peynir miktarı olarak desem en kötünün bir üstüne koyardım bunu. Şu pizzanın tanesi 220 liraya geliyor. Yani dürüst olacağım. Biraz daha peynir atıp 250 liraya gelseydi daha güzel olurdu. Malzemesi falan çok kötü değil. Ama peynirsiz. Gerçekten yani peynirsizlik tadı geliyor. Yavan ekmek yiyormuşsun gibi. Sanki ekmeğin üstünde malzeme yiyormuşsun ama peynir yokmuş gibi böyle bir hissiyat veriyor. Ayrıca aşırı unlu gibi duruyor şu. Pişmemiş diye mi anlayamadım.
Un bence de oraları.
Un zaten. Yani altı falan pişmiş ama çok unlu. Undan dolayı böyle galiba.
Kutuya bile un dökülmüş.
Hı hı. Sen bir tadına bak istersen. Ya sen de tadına bak. Hı. Ne diyorsun? Fikrin ne?
Malzeme olarak iyi gibi. Az değil malzemesi en azından. Ama evet, şeyler sorunlu. Zaten görünüşten çok kaybetti kutuyu ilk açtığımızda. Lezzeti çok kötü değil ama iyi de değil.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bunun birisini ince hamur, birisini kalın hamur söyledim. İkisini de aynı hamur göndermişler. Ne ince ne kalın, ikisi de ortasında.
Nereden anlayacak demişlerdir ya.
Yani benden geçemedi. Çok kötü yorum yapmak istemiyorum artık. Ondan sonra beni şikayet ediyorlar.
Malzemeleri iyi şimdi, kabul et.
Peynir olmadan pizza olmaz ki.
Ya peynir tamam ayrı konu da.
Hadi onu da geçtim. Hamurun güzel olur. Dedim ki yani hamuru güzel ama peyniri yok dedim. Hamuru da güzel değil. Yani ben neyine puan vereyim ki bunu? Ya daha beterlerini gördük mü gördük. Sadece incecik kağıt gibi hamur koyup malzeme hiç koymayanları da gördük. Ama benim gözümde bunlar pizza değil.
Donuk pizzalara benziyor.
Evet aynen, çok doğru dedin. Donuk pizzalara benziyor. O zaman siz de fikirlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Herkes kendine iyi baksın.